Selam, merhaba değerli takipçilerim. Evet, bir duyuru yapmak istiyorum. Bursa'mızda sular kesilecekmiş değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Bursa'mızda sular kesileceği için sularımızı akşamdan doldurup ve su sıkıntısı yaşamayalım. Değerli Bursalılar, değerli Bursalılar, lütfen bak ben de kendim sularımı doldurdum ve su sıkıntısı yaşamayalım. Lütfen değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Onun için lütfen sularımızı dolduralım. Bursa'mızda mahalle mahalle, ilçe ilçe sular kesilecek. Onun için lütfen, lütfen sularımızı dolduralım. Evet ve su sıkıntısı yaşamayalım. Değerli arkadaşlar, değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, Bursa'mızda sular kesilecek. Evet, ayın birinden ve ayın dokuzuna kadar veyahut da onuna kadar, yani ilçe ilçe, mahalle mahalle sular kesilecek. Camilerden de duyurular yapıldı. Evet değerli Bursalılar, değerli takipçilerim, değerli arkadaşlar, onun için lütfen sularımızı dolduralım ve su sıkıntısı yaşamayalım. Onun için bu videoyu yapmak ve bu duyuruyu yapmak istedim değerli Bursalılar, değerli arkadaşlar, değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Sularımızı dolduralım ve su sıkıntısı yaşamayalım. Evet, ayın birinden dokuzuna kadar ve ayın dokuzuna kadar ve onuna kadar su sıkıntısı olacakmış ve camilerden de anonslar yapıldı. Evet, ayın birinden ve dokuzuna kadar ve ayın dokuzuna ve onuna kadar ilçe ilçe, mahalle mahalle su kesintileri olacakmış. Sabah sekizden akşam gece on ikiye kadar su gelmeyecek. Bilginiz olsun Bursalılar. Ben de kendim de sularımı doldurdum ki su sıkıntısı yaşamayayım diye. Sizler de sularınızı doldurun ve su sıkıntısı yaşamayın diye bu videoyu yapıyorum ve herkese de bu videoyu atın ki herkes bu videoyu izlesin ve sularını doldursun. Çünkü bak diyorum ki bir Ekim'den ayın dokuzuna kadar ve ayın onuna kadar su kesintisi olacak. Ama mahalle mahalle, ilçe ilçe Bursa'mızda su kesintisi olacak deyip videomu burada bitiriyorum ve Sularımızı dolduralım ki su kesintisi olduğunda su, yani kesintisi olduğunda su, eyvah suyum yoktu, ben bilmiyordum, etmiyordum diye su, yani susuz kalma değerli Bursalılar. Onun için bu videomu yapıp ve sizlere atıyorum ve izleyin ki sularınızı doldurun. Bak bir daha diyorum bak, bir Ekim'den ayın dokuzuna kadar, onuna kadar su kesintisi olacak. Bursa'mızda mahalle mahalle, ilçe ilçe su kesintisi olacak deyip videomu burada bitiriyorum. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler. Selam, merhaba değerli takipçilerim, Özgürce A S M R'ye hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, videoma başlamadan önce Özgürce A S M R'ye abone olursanız, bildirimleri açarsanız, bir de tüm videolarımızı beğenirseniz çok memnun olurum. Değerli takipçilerim, Bursa'mızda sular kesilecekmiş. Evet, camilerden anonslar yapıldı. İlçe ilçe, yani mahalle mahalle sular Bursa'da kesilecekmiş. Onun için sularınızı akşamdan doldurmanızı temenni ederim. Sularınızı doldurun ki su sıkıntısı yani yaşamayın değerli Bursalılar, değerli Bursalılar, sularınızı doldurun ve su sıkıntısı yaşamayın diye bu videoyu yapıyorum değerli takipçilerim. Çünkü sular kesilecekmiş, camilerden de anonslar yapıldı ve sularınızı akşamdan doldurun ve sularınızı doldurun ve su sıkıntısı yaşamayın değerli Bursalılar. Ve ben de sularımızı doldurdum ve çünkü su kesildiğinde su sıkıntısı yaşarız diye sularımızı dolduralım değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Çünkü sular kesilecekmiş değerli takipçilerim. Çünkü camilerden de anonslar yapıldı. İlçe ilçe, mahalle mahalle Bursa'mızda, bak Bursa'mızda sular kesilecekmiş. Onun için sularımızı akşamdan dolduralım ve su sıkıntısı yaşamayalım deyip videomu burada bitiriyorum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim ve sizler de Özgürce A S M R'de kalın, esenlikle kalın ve Bursa'mızda sular kesilecek ve su sıkıntısı olmasın diye sularımızı dolduralım ve su sıkıntısı evet yaşamayalım değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim ve videomu burada bitiriyorum. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler.